Merhaba Eyla Örgü severler. Bugün sizlere bu eldivenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bir önceki videomuzda bu motiflerin nasıl yapıldığını anlatmıştık. Şimdiki videomuzda ise nasıl ekleriz ve eldiven şeklini nasıl getiririz bunu anlatımını yaptım. Eğer motifimizi beğendiyseniz ve eldiven olarak da örmek istiyorsanız lütfen videomuzun devamını izlemeyi unutmayın. Evet, motiflerimizi örmüş ve de bu şekilde nakışlar işlemiştik. Bir önceki videomuzda zaten anlatımını yapmıştık sizler için. Şimdi nasıl birleştireceğiz? Buna geçelim. İki motifimizi de ikisinin de yüzü birbirine gelecek şekilde bu şekilde birleştiriyorum. Sık iğne yapıyorum. İki tane battım köşeye. Şimdi bir buradakinin bir de diğerinin başına batıp sık iğne uyguluyorum. Boşluklara iki kere batacağım. Tekrar bu boşluğa iki tane batıyorum. Evet, köşeye iki tane yaptık. Bir zincir kestim. Şimdi onun karşılığındaki bölümden batıyorum. İki tane yaptım. Burada da buraya kadar ekleyeceğiz. Kesiyorum.
Şimdi tam şu noktadan başlayacağım. İki tane de köşe yapacağız. Ve bir zincir. Şimdi ön yüzünü çevirelim. Bakın burada baş parmağımızı geçirmek için bir yer bıraktık. Şimdi şuradan başlayalım doldurmaya. 3 zincir çekelim. Bir tane doldurdum. Bir tane buraya. Sonra hemen yanındakine. Bu şekilde ilk sırayı dolduracağız. Bu boşluğa iki tane yaptım. Bütün bu her yeri bu şekilde devam edeceğiz. Şu ek yerine kadar sizlere hızlıca öreceğim. Orada da nereye baktığımı göstermek istiyorum. Kutucukların olduğu bölümleri iki tane battım. Zaten trabzanlar kaç taneyse o kadar batıyoruz. Evet, geldik şimdi iki tane motifin birleştiği kısma. İlk kutucuğumuza iki tane, hemen atlayıp diğer kutucuğa da iki tane yapıyorum. Bakın böyle birleştirdik burayı da. Şimdi sıra sonuna doğru devam ediyorum. Buraya iki tane, boşluklara iki tane batıyoruz.
Buraya iki tane yapacağım. Ve bu ilk trabzanın başına batacağım. Ve 3 zincirle üste çıktım. Şimdi ilk trabzanımızı normal yaptık. İkinciden itibaren böyle ortalarına batıyorum. Bir tanesinin tepesine batacağım. Bir tanesinin böyle beline batacağız. Birinin tepesine, birinin belinden böyle kanca şeklinde alıyoruz. Bu şekilde 3 sıra öreceğiz. Bir sonraki sıralarda da yine şuralara batacağım. Bu tarafa da yine aynı ilmekleri alacağız. Yine bu şekilde 4 sıra öreceğiz bu sefer. En son bu kısmı nasıl yaptığımıza geçeceğiz. Evet, motiflerimizin etraflarını burada 3 sıra, burada 4 sıra döndük. Şimdi bu baş parmağımızı geçeceği yere geliyorum. Şu noktadan battım. 2 zincir çektim. 2 tane dolduruyorum burayı. Tekrar bu boşluğa 2 tane batıyoruz. Bu boşluğa 2 tane battım.
Bir tane şuraya, bir tane karşısındakine, iki tane de bu tarafa. Şimdi diğer motifimize doğru geçtik. Yuvarlak olarak döne döne örüyoruz. Boşluklara yine iki tane. Buraya bir tane. Bunlar hep böyle tek tek. Yine buradaki boşluğuma batıyorum iki tanecik. Hemen şuraya bakın. Bu noktaya bir tane battım. Ve artık birleştiriyorum. 3 zincir çıktım yukarı. Bir tane tepeye, bir tane de böyle battık. Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Burasını da bu şekilde yapacağım. 2 sıra yeterli burası için. Ve artık eldivenimizi bitirmiş olacağız bu şekilde. Ben burayı da bu şekilde bir tur döneceğim. Ve en son finish kısmında görüşelim. Ve işte eldivenimizin bitmiş haliyle karşınızdayım. Gayet güzel ve keyifli bir çalışma oldu. Eğer sizler de bu eldiveni benimle birlikte örmek isterseniz videomuzu izleyin ve bütün aşamaları birlikte uygulayalım. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın, hoşça kalın.